Merhabalar değerli arkadaşlar. Bu uygulamamızda toplu olarak katman süresi ayarlama ve bunları sıralı bir şekilde dizmeyi göstereceğiz. Öncelikli olarak ekranımızda gördüğünüz gibi 9 tane katmanımız var. Bunları tek tek kısaltmak ya da sürelerini ayarlamak yerine şöyle yapıyoruz. Bütün katmanlarımı seçiyorum. Üzerine sağ tık dedim. Sağ tık dedikten sonra time'a geldim. Time stretch'e geldim. Burada görmüş olduğunuz kompozisyonun tamamını gösteriyor. Ben bunların her birinin 6 saniye ekranda kalmasını istiyorum. Buraya 0 yazdım. Buraya da 0,6 yazdım. OK'ye bastığımda gördüğünüz gibi hepsinin 6 saniye ekranda kaldığını görebilirsiniz. Yani şöyle büyüttüğümde 6 saniyede bitiyor. Tekrar zoom out yaptım. Şimdi bir de bunları merdiven basamağı gibi dizme işlemini gösterelim. Sıralaması da sizler için rahat olsun. Üzerine sağ tık tıklıyorum. Bu kez keyframe'e geliyorum. Keyframe Assistant, Sequence Layers. Burada hiçbir şey yapmadan OK'ye bastım ve bunların birbirlerinin ardından merdiven basamağı gibi sıralandığını gördüm. Çalışmalarınızda bu tarz işler gelirse bu yolu seçebilirsiniz. Burada toplu olarak katman zamanlaması ve katman sıralaması işlemini gerçekleştirmiş olduk. Hepinize başarılar diler ve yayınladığımız videoları izlemenizi umut ederiz.